Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere kendini akvaryuma adamış akvaristler tarafından oldukça tercih edilen çok çeşitli ve sıra dışı balıklardan olan killifish balığı hakkında bir video ile karşınızdayım. Killifish ilgi çekici ve oldukça güzel bir balıktır. Çok çeşitli yaşam alanlarında ve dünyanın çeşitli bölgelerinden gelir. Tabii ki buna göre bakımı kolay ve dayanıklı olandan bakımı ve muhafaza edilmesi son derece zor olana kadar çeşitlilik gösterirler. Killifish hem hareketli hem de durgun sularda yaşar. Çoğunlukla tatlı su balıklarıdır ancak acı ve hatta tuzlu suda yaşayabilen birkaç tür de vardır. Birçok killifish türünün bakımı zorlu olabilir ve oldukça özel ihtiyaçları da olabilir. Her türün kendi gereksinimleri olacağından genellikle tek tür olarak bakılmalıdırlar. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yaygın olarak killifish olarak bilinen bu balığın ailesinde şu anda 10 gruba ayrılmış 1250'den fazla türü vardır. Bu çok yaygın ve çeşitli bir balık grubudur. Özellikle Lampeye, Medaka ve Panchex türleri dahil olmak üzere killifish veya tooth wraps aynı zamanda pupfish ve tom minnow türleri de içerir. Avustralya, Antarktika ve Kuzey Avrupa hariç tüm kıtalarda tropikal ve subtropikal bölgelerde bulunurlar. Bu yüzden dünya üzerinde birçok bölge ve sulu alanlarda görülürler. Killifish hakkında bilinmesi gereken en ilginç gerçek, bazı türlerin sadece içinde yaşadıkları çamur birikintisinin ve suyun kuruma süresi kadar süren bir ömre sahip olmasıdır. Temelde bu balık çamur birikintilerinde yaşayan bir türdür ve sadece yumurtlayarak ürer. Yumurtalar kurak mevsimde bu çamurun içerisinde saklanır ve tekrar yağmur mevsimi başladıktan bir süre sonra bu çamurdan çıkar ve sadece 3 hafta içinde olgunlaşır. Bu kısa sürede olgunlaşan bu balıklar çiftleşerek tekrardan yumurtalarını çamurun içine bırakır. Çamur birikintisinin yanı sıra bulundukları su birikintisinin de kuruması ile beraber bütün balıklar ortadan kalkmadan hemen önce bu yeni nesil killifish balıkları yumurtalarını çamurun içine gömer. Bu döngü böylece devam eder. Bu yüzden de bu balıklara sihirli balık denmiştir. Bu balığı pet shoplarda ya da alışveriş sitelerinde sihirli balık killifish seti diye sorduğunuzda ya da araştırdığınızda bulabilirsiniz. Çoğu killifish yumurtası yaklaşık 20 ay boyunca hiç su görmeden kumun ya da kuru toprak içerisinde sağlam kalabilir. Genel olarak bu balıkların çoğunluğu beslediği türün bütün özelliklerini tek tek araştırmaya ve beslediği türe en iyi kalitede su koşulları ve en iyi kalitede yem sağlamaya hazır, kendini bu hobiye adamış akvaristler tarafından en iyi şekilde bakılır. İhtiyaçları karşılandığında birçoğu 5 yıl veya daha uzun bir ömre sahiptir ve kolayca akvaryumda bakılabilir. Gene çoğu killifish türü akvaryumda üretilebilir.
Genel olarak killifish balığı hakkında bilmeniz gereken birkaç konu hakkında size bilgi vermeye çalışayım. Killifish çoğu türü 5 ila 10 santim arasında olan küçük balıklardır. Gene de bu söylemiş olduğum boyutların ötesine geçen veya gerisine düşen killifish türleri de vardır. Küçük olarak bahsedilen cüce killifish türlerinin boyları 2 santimetreden küçüktür. Diğer uçta ise killifish'in en büyüğü olan ve 27 santime kadar ulaşabilen türleri de vardır. Her killifish türünün kendine has renk ve desen çeşitliliği vardır ve akvaryumda bu güzelliklerini cömertçe sergilerler. Erkekler çok daha parlak renklidir ve dişi killifishler erkeklere göre daha soluk renklere sahiptir. Tüm killifish türlerinin kafa yapısı karakteristik olarak düzleştirilmiş gibi bir şekle sahiptir. Bu balıkların genellikle kavisli uzun sivri dişleri vardır. Ağız ve burunlarında dokunaçlar yoktur ve hemen hemen tüm türlerin yuvarlak pulları vardır. Sudaki titreşimleri, gelen tehlikeleri hissetmelerini sağlayan yan hat organı bu balıkta kafada bulunur. Vücut şekli ve yüzgeçler türlere göre değişse de sırt yüzgeçleri vücudun arka yarısına doğru yerleştirilmiştir. Ayrıca çoğu erkeğin sırt ve alt yüzgeçleri dişilere göre daha büyüktür. Killifishlerin çoğu ince, neredeyse turna balığına benzer şekle benzer vücutlara sahiptir ve mükemmel yüzücülerdir. Dünyanın birçok yerinde yağışlı mevsim başlamasından önce bir veya birkaç sağanak yağış gelir. Bu yağmurlar kuru bir savanı yemyeşil bir su birikintisine çevirecek kadar büyük değildir ve en ufak bir yağmur damlasıyla çatlamaya başlayan killifish yumurtaları bu nedenle üreme şansları bulamadan ölürler. Gene bu nedenle evrim sürecinde bu tür yumurtalar yok olmuştur. Killifish yumurtalarınızın yumurtadan çıkmasını istiyorsanız onları yağmur mevsiminin gerçekten başladığına ve yumurtadan çıkmaya karar verirlerse su sıkıntısı olmayacağına ikna etmelisiniz. Yumurtaları çıkaracağınız kaptaki su miktarı yumurta kabuklarının basınç değişikliğine neden olacak kadar derin olmalıdır. Bu da yaklaşık 5 santimlik bir su derinliği anlamına gelir. Daha fazla su yavruların yüzeye çıkmasını zorlaştırabileceğinden tavsiye edilmez. Kullandığınız suyun da yumuşak olması, eğer mümkünse yağmur suyu olmasını tavsiye ederim. Yağmur suyunun pH değeri yaklaşık olarak 5.6'dır. Gene beslediğiniz türe göre yumurtaların çatlaması 1 ila 15 gün arasında değişir. Her tür killifish kendi gereksinimine uygun akvaryum büyüklüğüne, su sıcaklığına, pH değerine, su sertliğine, üreme ısısına sahip akvaryumlarda bakılmalıdırlar. Dediğim gibi bu balığın birçok çeşidi ve birçok yaşam formu bulunur. Bu yüzden besleyeceğiniz killifish balığının hangisi olduğunu ve nelere ihtiyacı olacağını mutlaka bilmelisiniz.
Killifish balıklarının çoğu etobor canlılardır ve doğal ortamlarında kabuklu hayvanlar, böcek larvaları ve solucanlarla beslenir. Bazıları hepçildir ve bu canlı yemlerin yanında yosunlu yemleri de yerler. Killifish akvaryumda beslenirken mutlaka canlı yiyeceklere ihtiyaç duyar. Bu nedenle canlı yiyecekler vermezseniz veya bu balıklara canlı yem yerine pul yem vermeyi düşünüyorsanız killifish sizin için doğru bir balık değildir. Killifish'i beslerken çeşitli ve dengeli bir yemleme düzeninin sağlanması gerekir. Bu nedenle birçok deneyimli akvarist balıkların tam beslemeye gereksinimlerini karşılayabilmek için kendi yemlerini yapmayı tercih etmektedir. Killifish balığının çoğunluğu küçük balıklardan oluşur ve gene çoğu sığ sularda yaşamasa da akvaryumcular tarafından bakılan türlerin hemen hemen hepsi küçük ve sığ sularda yaşar. Sonuç olarak bu balık için bir akvaryum düşünüyorsanız özellikle büyük veya derin olması gerekmez. Beslediğiniz balığın türüne ve sayısına bağlı olarak akvaryum boyutu 75 litre ve üzeri olabilir. Bu balıkların hemen hemen hepsi inanılmaz zıplama yeteneğine sahiptir. Küçük boyutlu olmalarına rağmen akvaryumun dışına çok küçük boşluklardan bile atlayabilirler. Bu nedenle olası balık kayıplarını önlemek için akvaryumunuzu hava akışını kesmeden kapattığınızdan ve güvenli olduğundan emin olmalısınız. Killifish türlerinin birçoğu barışçıl ve topluluk akvaryumlarında iyi geçinen balıklardır. Sadece erkekler hemcinslerine karşı agresif olabilirler. Bu nedenle bu balığa bakmaya yeni başlayan biriyseniz sadece bir tür için bir çift killifish bakmayı öneririz. Bununla birlikte bu balığa bakabilecek deneyimli bir akvaristseniz ve bir killifish grubunu daha büyük bir akvaryumda bakmak istiyorsanız bol miktarda saklanma alanı sağlamalısınız. Alternatif olarak küçük boyutlu akvaryumlarda sadece bir erkek olabilir. Bununla birlikte istediğiniz kadar dişiyi bir arada tutabilirsiniz. Ve son olarak killifish uyumlu balıklardır ve neon tetra, rasbora ve çoğu canlı doğuran türler gibi benzer su koşulları gerektiren diğer küçük, huzurlu türlerle birlikte bakılabilir. Yavru balıklarınız için yeterli saklanma alanı bulunduğundan da emin olun. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek için şimdi kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da hemen haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.